Orada değil buradayım, aç gözün karşındayım. Biraz sağa döndüğünde hemen yanı başında. Vay! Öğrendik be, öğrendik işi biz. Küçükler büyükleri sever sayar, hoş geldiniz Sayın Şoray diye yazmış bir tanesi. Oradan kopya çektik. Nasılsınız?
İyiyiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
İsminizi hoş bulduk. İsminizi bir bağışlayınız.
Nurten.
Nurten Hanım'a bir şey diyor musunuz? Lakabı var mı? Aa, özür dilerim, siz Fransızdınız, ben unuttum. Ne diyorsunuz efendim? Muhtar adayı mıydı? Siz muhtar adayı mıydınız? Ne oldu?
Kazanamadım.
Kazanamadınız. Kaç oyla kaybettiniz?
Unuttum.
Unuttum.
4 sene geçti arada.
4 sene geçti. Ben söyleyeyim. 8 oyla kaybettin. Sana oy vermeyenler 1, 2, 3, 4, 5, 6 bak gülüyor 7, 8. Sana oy vermeyenlerle oturmuş burada iş yapıyorsun.
Vermediler, vermediler. İyi ya.
Gerçek muhtar burada mı? Nerede? Kapı gibi ne dikiliyor arkama muhtar? Gel hele bir yana. Şöyle bir yan tarafa. Şuraya bir gel. Muhtarlık ateşten gömlek. Otur bakalım ateşin bak. Yan yan yan. Yan. Evet, iki rakip. Ya daha doğrusu bir rakip ve bir rakibe yan yana. Siz karşınızda bir bayan aday görünce tırstınız mı?
Vallahi hem nasıl?
Nasıl? Ne oldu? Ne kulis yaptın? Hamur açtın değil mi köy meydanında? Hanım işini ben de yaparım dedin değil mi? Dedin mi?
Dedim.
Dedi mi ahali? Hamur açtı mı muhtar? Öyle bedavadan muhtar olmak yok. Gel bakalım. Teyzem bir müsaade et bize. Gel muhtar dayı gel. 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 Sen bir hanıma galip gelmişsin muhtarlıkta.
Geldim.
Seçimlerin galibi sensin.
Geldim.
Bakalım mutfağın galibi kim? Otur bakalım şunun başına bir. Oturmayı bile bilmiyorum be muhtar dayı be. O kadar nutuk salladın. Ben de bir hanımın yaptığı işleri yaparım, o istiyorum diye bağırdın. Onu alalım, boş bir beze verelim. Boş bir beze verelim muhtara. Aç bakalım muhtar dayı.
Amanın gel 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 Aslan Mustafa'm aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay.
Vallahi elim bu işe yatkın. Muhtarın hanımı burada mı, muhtarın hanımı?
Muhtar hanım orada.
Yalnız muhtarın hanımının yanına gitmek cesaret ister. Elinde koca bir odunla bizi bekliyor. Çak, sen aç muhtar, ben gidip acık yengeyle konuşup geleceğim. Yengeciğim,
Hı, buyur.
yanılmıyorsam ömrü hayatında ilk defa kocanı bir sofranın başında hamur açarken görüyorsun. Doğru mu?
Hı. Doğru.
İşleri sana mı yaptırır?
Hiçbir hizmet etmez o.
Hiç.
Hiçbir hizmet etmez. Gezer durur.
Demek ki evde bir hizmeti yok.
Yok.
Köye bir hizmeti var mıdır? Yok mu?
Demek ki adam gerçek işini yapıyor. Muhtar, evde de muhtarlık taslıyor mu?
Tasla.
Yani oturma odasına girerken ikametgah senedi istiyor mu? Nerede senin giriş belgen hanım diyor mu sana? Evde yapmayacaksın, köyde yapacaksın muhtarlığı. Evde niye muhtarlık yapıyorsun? Sert yani biraz evde.
Çok serttir.
Vallahi.
Vallahi çok korkarım ben bundan.
Kork.
Korkarım hakikaten.
Yengem korkuyorsun da elinde sopayla dolaşıyorsun sen ya.
Sabahtan beri yandı mı baksa?
Ne bileyim ben yandı mı yanmadı mı?
Ekmek çeviriyor.
Yalnız benim sırtım yandı, pişti, hatta kavruldu.
İyi.
Beni bir ters yüz eder misin sopanla?
Aa.
Sırtım pişti, ön tarafım diyorum, yakalım biraz da. Çevir beni. Oh! Anam! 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 Bana bak. Muhtara muhtara kızıp kızıp hırsını benden çıkarma, tamam mı? Biri muhtara yardım etti mi? Dur kalsın o annem. Kalsın. Senin ayağına mı bastım annem?
Ya ya.
Ayağına mı bastım?
Ya.
Çok affedersin, kusura bakma. Ben de ayağımın altındaki bu yumuşak şey ne dedim ama. Meğer senmişsin. İsmin nedir annem benim?
Esma.
Esma. Muhtarın akrabası oluyor mu?
Ya.
İyi, yırttın.
Allah razı olsun.
Yırttın muhtar dayı. Esma teyze, eskaza senin kaynanan olsaydı affedersin yapıştırırdı yere.
Evet.
Sana söyleyeyim. Kaynanan var mı?
Var.
Sağ mı?
Sar.
Buralarda mı?
Burada değil, Elmalı'da.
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 Sen ne ballı bir adamsın ya.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Beğendin mi muhtarın açtığı hamuru?
Beğendik canım.
Beğendim. Muhtarın açtığı hamurdan yapılan yemeği yer misin?
Muhtarımızı yeriz.
Yersin. Muhtar için çiğ tavuk bile olsa hatır için yiyeceğiz yani.
Yaptığı yemeği yeriz. Tabii. Tabii canım, köyümüzün muhtarı.
Kimin beyi?
Esma'nın.
Ulu ses.
Efendim sizi yaşayan bir efsaneyle, bir kahramanla tanıştırmak istiyorum. Bakmayın siz onun böyle tıfıl olduğuna.
Çok seviyorsun ama.
Ulu sen deli mi? Ah! Kalkıp da dönüyor canım.
Kimin babası?
Bak.
Esma'nın kayınpederi.
Evet, evet.
Dayı, bu gelini alırken insan çocuğunu düşünmez mi ya? Bu bir mutluluk tablosudur. Aşkın önünde hiçbir engel olmaz. İsim nedir?
Ramazan.
Ramazan abi bir gün gece köyde yürürken bir karaltı görür. Karaltı üstüne üstüne gelmektedir. Önce tırsmıştır. Karanlıkta önünü göremediği için drank diye çarpışırlar.
Nere?
Neydi adında?
Ramazan.
Ramazan abi bir duvara çarptığını zanneder. Bilmez ki o çarptığını zannettiği duvarla seneler sonra mutlu bir izdivaç yapacaktır.
Köy meydanında çarpışırlar. Ramazan abi çarpışmanın şiddetiyle 4,5-5 metre geriye savrulur. Hafif bir sendeler, sersemleşir. Kalktığında ayın şavkı yüzüne vuran Esma, ayın 15'i gibi Esma ablamızı görür.
Ayın 15'i gibi.
Esma ablam gülümsemektedir. Ramazan o dakika karşı konulmaz bir sevdaya düşmüştür. Ne yapacaktır Ramazan? Yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse Esma. Babasına gider. Apo'ya. Abdullah amcaya gider. Ve der ki ne dedin Esma ablayı görünce?
<laughs> Sevgilim dedim.
Aslında Ramazan abi Esma ablayla ilk tanıştığında dalyan gibi bir adamdı. Fakat köylü kızlara nasıl davranılacağını bilmiyordu. Armut gibi direkt sevgilim deyince Esma abla Ramazan abiyi aldı. Sol elinin tersiyle şöyle bir çevirdi havada birkaç kere. Birkaç kere daha çevirdi. Hamur gibi zımbırt diye yapıştırınca yere o dakika aşık oldu. Siz nasıl tanıştınız Esma abla?
Vallahi be etme Allah aşkına.
Canım tanımadan mı evlendin sen Ramazan abiyle?
Tanıdım. Köylü suyuyla evlen.
Aynı mahallede miydiniz siz?
Ya ben başka yerden geldim.
Siz bu köye mi gelin geldiniz?
Bu köye geldim.
Sizi Ramazan abinin annesi mi görmüş?
Annesi gördü.
Görücü usulü evlendiniz siz. Evlenmeden önce tanıştınız ama değil mi Ramazan abiyle?
Tanıştık.
Konuştunuz.
Konuştuk.
Sevdin mi?
Sevdim.
Ya sevdin mi sevmedin mi?
Sevdim canım, sevmesem gelir.
Şoray abi ben ahırda sığır saymış, inek saymış. <laughs> Öptüm orada. İlk adımda, ilk adımda.
No. Dur sopa yemeden. Arada ben de kaynayacağım, tam aranızdayım. Cümlelerini düzgün kur. Tehlikeli bir noktadayım, tam aranızdayım. Nasıl olmuş Ramazan abicim?
<laughs> Sığır saymış, ben inek saymış.
Nasıl olmuş, nasıl? Sen inek sağıyormuş.
İlk görüşümde ahırda sığır saymış böyle. <laughs> Ne dedi sevgilim dedim, öptüm.
Tanışır tanışmaz.
Tanışır tanışmaz.
Yani canlandırma yapalım. İnek sağar gibi yap.
Böyle.
Nasılsın sevgilim? Direkt böyle mi ya? Ya sen ne yere bakan yürek yakar adammışsın Ramazan abi ya. Yapıştırmadın mı elini tersiyle Esma abla?
Yapıştırma.
Sen ne yaptın?
E neyden canım? Geldi öptü.
Seni öptü ahırda, affedersin. Sonra ne oldu? İstettiler mi?
E istedi oldu da öyle canım.
Ha, istettikten sonra öptü.
Ha.
Garantiydi zaten hadise yani.
He, garantili.
Sonra düğün dernek yaptınız.
Yaptık.
Zorladı mı ailen vermek için?
Ya.
Vermemek. Hiç zorluk çıkarmadılar.
Çıkarma.
Kaç yıldır evlisiniz annem?
Ona 15.
Mutluluklar diliyorum size. Çoluk çocuk var mı Esma abla?
Vah.
Allah bağışlasın. Kaynan olacaksın mı? Var mı oğlan?
Ya yok.
Kız var.
İki kızım var.
Allah, damat gelecek.
İnşallah.
Öttürürsün artık damatları. Kolay gelsin.
Bu kadar hanımın arasında tencerenin başında ne yapıyorsunuz? Kimsiniz? Ne işsiniz? Ne ayaksınız?
Vallahi nasıl anlatayım? Ben şimdi başlayalım da.
Bir yerden başlayalım. Bu kavurma mı?
Bu höşmerim.
Buyur.
Höşmerim.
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 Tatlı.
Tatlı.
Bildiğimiz höşmerim.
Bildiğimiz höşmerim.
Tatlı höşmerim.
Sıcak yenen bir tatlı bu.
Bu höşmerimin o bildiğimiz Balıkesir, Bandırma, Gönen o civardaki höşmerimden farkı nedir?
Vallahi onların bilmiyorum, lezzet olarak sıcak yeniyor. Mesela unla, kaymakla yapılıyor bu.
Kaymakla mı?
Evet. Yani yağıyla değil de kaymakla.
Nasıl yapılıyor?
Önce kaymak kavruluyor. Ardından un katılıyor. Ondan sonra kavruluyor. Süt az kullanılıyor galiba. Bilmiyorum ne kadar olduğunu. Tabi bu kadar da bayanlar bilsin galiba.
Bilsin, biz yemesinden anlayalım o işin.
Hı. Yemesini anlayalım.
Efendim Antalya usulü höşmerim. Hakikaten et kavurmasına benziyor değil mi? Kıymayı kavuruyoruz ya soğanla. Görünüm o. Vay be. Siz efendim neli yapıyorsunuz bunu?
Otlu.
Otlu. Ne otu oluyor onun içinde?
Otlu börek. Ispanak, maydanoz, soğan, çökelek oluyor.
Çökelek.
Çökelek.
Biber falan koyuyor musunuz?
Biber, tuzu, baharatı oluyor. Kimyon, karabiber, kırmızı biber.
Sizin burada ne diyorsunuz bunun adına?
Gözleme deyiz.
Gözleme. Hemen her yerde olduğu gibi.
Her yer.
Bir de dışarıda gözlemeciler var. Hepsi güzel yapıyor ama bu böyle gerçek mekanda çok daha lezzetli oluyor diye düşünüyorum. Ciddi söylüyorum. Yalanacak bir şey yok. Ben de acıktım. 6 saat oldu yemek yiyeli. Antalya turumuz devam ediyor. Çık kayıttan da yumulalım bir an önce şeyleri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.